Efendim, Deriva firması olarak aymod Fuarı'na katılım sağladığınız duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Deriva firması 25 senelik bir firma. %40 yurt dışı, %60 yurt içine çalışan bir firmayız. Dünyanın sayılı markalarına üretim yapıyoruz. Yurt içinde de sayılı markalara üretim yapıyoruz. 20 yıldır bu fuara katılıyoruz. Fuarla ilgili bir problem yaşamadık şimdiye kadar. Bu sene de beklentimiz neticesinde geçti. Yani memnunuz.
Efendim, hangi ürün grubuyla fuara katılım sağladınız?
Bayan çantası ve erkek çantaları.
Ziyaretçiler tarafından nasıl bir ilgi görüyorsunuz?
Geçtiğimiz iki sezon pandemiden dolayı çok fazla hazırlanmamıştık. Ancak bu sezon biraz hazırlandık ve müşterilerimiz ve ziyaretçilerimiz oldukça memnunlar. Bu da tabii bizim hoşumuza gidiyor.
Fuardan beklentiniz nedir?
Fuardan beklentimiz daha yeni müşteriler gelmesi, bizim de kendimizi ona göre geliştirmemiz, işte Türkiye'de saraciye sektörünü buralarda yükseltmemiz. Bunlar.
Fuarın ikinci günü nasıl geçiyor?
Yoğun. Sabah bir boşluk vardı ama öğleden sonra bayağı yoğunlaştı. Bundan da memnunuz.